Sene boyunca size destek
Video başladık mı? Aa, başlamışız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars oynuyorum. Yani girmeyi unutmuşum.
Sekiz oldu, yapacak hiçbir anlamadığımız sorular var.
Ha, ekran.
Hiç merak etmeyin.
Ah! Arkadaşlar bugün Nulls Brawl Stars oynayacağız sizinle birlikte.
Veya çözemediğiniz
Yeni sürümü Kenji. Yani bugün güzel bir bölüm olacak. Telefonumun ekranı kırık. Annemin telefonundan short video satıyorum. Evet. Ya güncelleme çıktı. <coughs> Hastayım. Like atmayı unutmayın lütfen. Hasta hasta video çekiyoruz. Tabutçu edit videolarına like atmayı unutmayın. Kulüpten çıkacağım. Arkadaşlar bu kulübe gelmeyi unutmayın. Kasma. Yazacağım. Herkes baksın. Kupa kasma yazacağız. Heh. Bunu yazdıktan sonra tamama basıyorsunuz. Araya basıyorsunuz arkadaşlar. Kupa kasma. Kırmızı mermi var mı bakalım. Bakıyoruz şu an. Yüklen. Heh. Niye? Çok var bunda. Kupa kasma yüzde yüz kişi. Oha. Annemin telefonu çalıyor arkadaşlar. Videoyu aralık durduracağım da. iki dakika durduracağım. Arkadaşlar Yapı Kredi annemin şeyi arıyor. Biz kupa kasma kulüplerine bakalım neyse de. Yok. Abi bulunmuyor. Yok. Normal kupa kasma. Küçük. Bu değil. Bir, iki üye. Hadi. Aha. Başka. Bu başka.
Bazılarına bakalım ki. Benim arkadaşımın Muhammed değil. Baştan Türkmüş. Yok. Daha kulübü kurmamış arkadaşlar. Vay şanssız. Bunlara baktık. Buna, buna baktık. Buna. Hmm, buna. Yok, bu da değil. Hmm, bu olsaydı çok şaşırdım ama. Adamın ismi başka arkadaşlar. Arkadaşımın olsaydı yani oynardık. Oyuncu Erdiğim burada yazıyor. Görüyorsunuz tam şurada. Dink. Mortist. Lan. Oha! Lan! Oğlum yemin ederim ben kendim bug yapmadım. Bakın alta bakın şuraya. Elimin şu altına bakın. Ken. Bismillahirrahmanirrahim, dur. Oha dur. Oğlum ilk defa yaşanıyor şöyle bir şey. Oyun dondu abi. Bir dakika. Şu altına baksanıza Rico'nun. Spike'ı. Abi çıldıracağım. Bu bak hiç yapmıyordum. Hiç. Şöyle karakterlere de bulaşmamıştım. Tamam. Karakterlerde sıkıntı yok da. Neyse biz oyunumuza başlayalım. İlk defa benim başıma böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Herkesin başına gelebiliyor. Yeni sürüm. Aa, kamerayı şuraya taşıdım. Başlamam niye? Aha başlamış şimdi. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Abi ilk defa böyle bir şey görüyorum. Dikkat et, dikkat et, dikkat. Edgar tekrar. Pardon da sakız çiğniyorum. Yayında değiliz.
Yok. Chester var. Chester var. Kaç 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 Chester var. Aha. Beko. Abi çok güçsüzüz ya. Ben başladım. Lan! Oyun takıldı. Arkadaşlar yemin ederim ben bunda hiçbirisini yapmıyorum. Allah nimet çarpsın o. Adamlar geldi kesin. Biz öldük. Video altı dakikalık olmuş. elli abone olursak ya da yüz abone olursak canlı yayın başlatıyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. Aha. Ben tek ne yapacağım? Ben tek ne yapacağım? Ona düşün. Kaç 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 kaç. Aha. Tamam. İşimiz kolay. Bir kişi tamam. Ay çok zoruz. Temizlik. Arkadaşlar arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Gel. Yayında ya anne, şu an videodayım da. Arkadaşlar annem şeydi, annem geldi. O yüzden videoyu durdurdum. <clears throat> Özür diliyorum. Yani bilmiyorum neden bunlar böyle oldu ki. Bak. Oyuncu rozetine bakın arkadaşlar. Şuradaki oyuncu, oyuncu rozetine bakın. Yayında oynuyorum acaba. Şu an çok şaşkınım. Bak. Oğlum. Arkadaşlar bu videoda bug oldu sanki. Yani sekiz dakikalık şu an. Arkadaşlar ya bu videoya yorumda yazın ki yarın o karakterle tek hesaplaşma oynayacağım. Tek başıma hem de. Tamam mı arkadaşlar? Şu an istediğim karakteri seçiyorum da. Hmm. Arkadaşlar bir de okulda beni rezil ettiler. Bu nah var ya Bilgican dedi. Videosu bu.
<coughs> Onu açtılar. Beni rezil ettiler. Arkadaşlarım hepsi beni rezil ettiler. Allah şunu. Tatlı hayallerle hayatın tadına sen de bak. Dın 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 dın. Öldürüyoruz bildiğin. Aha öldü. Öldürüyoruz derken ben. <coughs> Annemler konuşuyor arkadaşlar. Sesi gelmiyor inşallah yayına. Oo, biz adamı yendik. Aha, Allah şu Hacı Bekir lokumunu. Eski sözlerimi Hacı Bekir lokumu. Bu savaşta çalışmıyormuş. Kolum ağrıyor arkadaşlar. Okulda düştüm. Yani. Aha üstüsünü açtım. Allah'ım. Uy! Abi ben aldım tekte. Kenji'nin bölümü. Arkadaşlar bu bug'ı bilenler yorumlara yazsın yani. Çok korkuyorum yani. Yayındayken gözüküyorsa Allah nimet yazsın, herkes söylesin. Siyah gözüküyorsa söylesin herkes. Valla. Ben şaşkınım. Stars hediyesi açalım biraz. Hı. Ne geldi? Neye göre Ender. Arkadaşlar tek Ender gelmesi çok sıkıcı. Değil mi? Oha, destans geldi ama. Bazen de yayında olmazken gizemli ya da efsane çıkıyor yani, yalan değil. Aaaa! Destansı koltuğun. Diğerini hemen basıyor. Aa! Ne? Ha, ondan attı beni. Aha. Nane yedik. Aha, gidin. Tablet oldu sürece gidiyor. Destansı abi, gizemli gelsin bana yeter. Gizemli efsanevi.
Gelin bakın. Kal. Bir dakika, kameramı oynatmam lazım. Çünkü çıkmak için. Bakın. Dostluk savaşına giriyoruz. Elmas kapmaca değil. Godzilla savaşı yok mu? Kaldırdılar mı? Oğlum hayır lan. Nasıl hassas olmaz ya. Beş beş. Hadi lan. Niye kaldırdınız ya? Yeniymiş lan bu, merak ettim. <clears throat> Neyse girelim. Bakalım, merak ettim. <coughs>
En son şeyin oğlu böyle bir buçuk yaşında Ahmet ayağa kalkıyor, bir
Dıt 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 bu konu. Lan oyun takıldı valla. Kardeşler şunu ittirin bunu. Siz alın lan size. Alın lan size. Siz götürün, ben burada koruyorum. Siz bizimkilere mi konuşuyorsunuz kardeş? Oo, öldürüyor. Ay biz kazandık. Kesin biz kazandık. Bak. Bu etkinlik güzel. Yani daha yeni biliyorum bu etkinliği. Heh, tamam. Şimdi bunu karakter değiştirerek oynayalım. Fake'le mi oynasak? Fake'le mi oynayalım yoksa mi Mortis mi? Yoksa Moe. Moe Moe. Fake'de sevenlerden. Fake oynayacağım. Fake, fake, fake. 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 Oyun takıldı valla. Oyun niye böyle takıyor? Kolum yara niye söylerseniz.
O yüzden ya. Okulda koşarken kaldırıma takıldım. Okulda da bitmiyor.
Vallahi ben biliyorum görüp
Vuruş gücünü canını arttıralım ki daha güzel falan. Aha. İniyor. Niye yapıyorsun bunu? Hayır, inme. Hayır.
Selamünaleyküm. Ezo bebe.
Hmm, şunu alalım. Altınımız gidiyor diğer. Şunu alalım. Dönen tekme. Ve kıyafetsiz olmaz Fenç. Fenç. <laughs>
Oh, you got back!
Oo, oo, şekil yapma. <laughs> Arkadaşlar bayağı bayağıdır Brawl Stars <coughs> serisi gelmiyordu.
Ben
P U B G serisi gelemeyecek. Annem P U B G oynamama kızıyor. <gasps> Niye ana bana niye bunu yapıyorsun niye?
gördüm.
<laughs>
O dökülgen bütün
Lan?
Fear the fang.
Ezo Kalkon şu an bütün şeylerde, eczanelerde yok.
Şunu çok çok saçma.
Arada nasıl yapacağım ben çok merak ediyorum.
Abi demedin demeyin.
Çocuğun zihinsel engel, zihinsel olarak bir de zihinsel anlamakta uzak gözüküyor. Ama bütün doktorlar etrafta ancak onlar. Onlar da iyi.
All right, impressive.
O tam bir gerizekalı. Anne bak dün akşam öyle doktor tam bir orospu çocuğu. Akif'e çocuk doktoru bir tane ilaç yazdı. Akif az kalsın ölüyordu. Oğlum az kalsın ölüyordu. O yüzden doktor dedi ki bunu nasıl ona yazdı bu çocuğa o nasıl yazılır? Dedi çocuk doktora yazdı. O çocuk doktoru geri zekalı mı dedi.
It's time for some action.
Öldürün. Hadi uçan.
How do I look?
Abi adamlar yendi. Yok. Yenemez. Yenemez lan.
All right, you'll get a kick out of this.
Parola.
Alın lan size.
Ay döküldü. Döküldü döküldü.
Adamım.
Döküldü döküldü.
Bakalım kim kime. Ha.
Ezo ben de Ezo benim elimde dört tane balon var. Bir tane de annelere götürüyorum her zaman.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi herkese görüşürüz. Bye. Dur. Bye.